Bak beni iyi dinleyin. Allah için iyi dinleyin. Herkes kendi, kendi kafana göre raklam maklam yapıyor. Bu raklam işi değil. Gerçekten bu artık daha son çaremizdir. Şu an ben yarıcıyım. Daha yarısı benim, yarısı tarla sahibidir. Yemin ederim, yemin ederim şu an ben böbreğimi, kanımı satsam yine masrafı altına çıkmam. Ancak çeken bilir, pamuğu ekenler biliyor ne kadar masraf gidiyor, dönüme ne kadar gidiyor. Pamuğu başladığı günde beri, günde beri en az sezonda hemen hemen elli altmış ki altmış elli altmış kişi üç ay yanımda çalışıyor. Çok şükür kapımda ekmek yiyor. Sucular çalışıyor. Herkes fayda görüyor. Gübreciler fayda görüyor. İlaççılar fayda görüyor. Ya kim görmüyor? Kaymoncular görüyor, hamalar görüyor. Herkes, herkes görüyor. E sadece bütün bu yük de üreticinin üzerindedir. Şu an bu pamuk sadece toplama maliyeti benim üzerime dört milyona gelmiş. Sadece toplama parası ha. Bugün de, de bugün de tüccar gelmiş, bu benim pamuğumu altı bine fiyat veriyor. Allah için. Gübreyi, mazotu, ilacı, içisi, suçusu, hele TEDAŞ, terör TEDAŞ, TEDAŞ'ı, yani bunu siz boş bırakın, sadece şu an altı bine satsam bir toplama parası karşılamıyor. De gelin bu nasıl masrafı kurtaracak? Gelin Allah için nasıl kurtaracak? Nasıl ha, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yani ben bir arabam var, arabamı sattım, bir iki, bir iki e, parça borcumu verdim. Şu an çuvala daha borç var. Gübre borcu var, ilaç borcu var, biçer borcu var. E, DAEŞ, TEDAŞ borcu zaten o ömür boyu bitmez var. E, ben nasıl yapacağım? Önümüzdeki kıştır. Çoluk çocuğumun kışın geçimi nasıl yapacağım? Yaşım elli yedidir. elli yedi, elli yedidir. E, bu yaştan sonra da e, artık e, borç altına girdim. Siz olsa siz artık bu pamuğu ekersiniz Allah için. Bu pamuk bizim yuvamız yıktı ha. Bizim yuvamız yıktı. Eve gitti huzur yok. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Allah için yetkili mi? Bu borsa mı? E, bu e, Avrupa mı? Bu nedir ben bilmiyorum ki. Dedi ki borsa düşmüş, bilmem ne düşmüş. Ya her şey yükselmiş. Yükselmiş. Bu pamuğa ne olmuş?
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yerimizde durmuşuz. Gündüz gece Allah'a dua edik. Allah ya Rabbim siz bizim perişan etme. Ama sonunda gerçekten perişan olduk. Ben yarıcıyım. E, tarla sahibi de zarar ediyor. O nasıl zarar ediyor? Onlar da her bir kuyu maliyeti en az şu an bir kuyu e, kasan, suyu çıkartma, abone, mabone, tesisatı kurma bir trilyona yakın masraf gidiyor. E, bir de ya TEDAŞ, nalet TEDAŞ. Yani tövbe artık pamuk bana tövbe. Şimdiye kadar belki binlerce kişi kapında ekmek yiyordu. Herkes hakkını helal et. Başka kendine iş arasın. Benimki bitti. Çünkü ben bittim. Pamuk beni bitirdi. Bitti yani. Ya nasıl ekeceğim? Daha borcumu, çuvalla borcumu ödemedim. Gelecek sene ben kim artık daha ne kimse bana gübre verir, ne ilaç verir, ne tohum verir. Ben nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Bir arabam var satın. Bir evim var, o evim de satsam TEDAŞ'ı yarısı ödemem. Allah sonumuzu hayır etsin. Herkes hakkını helal etsin. Borcu o borcu olanlar da biraz sabır etsin. Allah büyüktür. Allah iki kapıyı, bir kapıyı kapatır, iki kapıyı açar. Başka diyeceğim bir şey yok. Pamuk da ekmeğe tövbe.